Hadi Aras'ı uyandıralım. Çok geç oldu. Aras, Aras uyan. Uyan hadi.
Ne oldu?
Kukla vizyon yapacağız.
Ya çok geç yattım ben. Çok uyumuşum. Kaç aydır uyuyorum ya da kaç gün?
Yaklaşık bir aydır uyuyorsun. Hiçbir...
Ne? Kalkıyorum.
Küçük bir kare, kocaman dünya, sevgi ve dostluk tüm çocuklara. Bol bol eğlence, bol bol kahkaha. Haydi çocuklar kanal başına. Bazen bir masal, bazen bir şarkı, türlü oyunlar şaşırtır aklı. Bol bol eğlence, bol bol kahkaha. Haydi çocuklar kanal başına.
Sevgili çocuklar, uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Değil mi Karasakal?
Evet, çok doğru. Çok uzun zaman olmuştu sanki. Bu hafta ne yapıyoruz Aras? Anlatır mısın?
Bu hafta Hababam sınıfının söylediği şarkıları biz de söyleyeceğiz.
Hababam sınıfı mı?
Evet, Hababam sınıfı.
O nedir peki?
Bilmiyor musun gerçekten?
Yo, bilmiyorum.
Senin babanın ya da dedenin zamanında olan bir film.
Film.
Hı hı, çok iyi filmleri var.
Hmm. Biz de orada geçen şarkıları mı söyleyeceğiz yani?
Evet.
Ya biz de derken ben söylemeyeceğim. Sen söylersin herhalde.
Evet.
Tamamdır.
Sayın hocalarımız, sevgili arkadaşlar.
Ne ya?
Bu gece kendimize küçük bir eğlence hazırladık.
Dada.
Siz de beğenirsiniz inşallah. Gecenin ilk sürprizi. İnek Şaban ve Hafize Ana.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Pek çok okullar gezdik, hiçbirini sevmedim. Pek çok okullar gezdim, hiçbirini sevmedim. Şu kocaman dünyada böyle ok görmedim. Şu kocaman dünyada böyle sınıf görmedim. Ne hoca istemem, istesem de istemem. Böyle hoca istemem, istesem de istemem. Şaka yapalım dedik, işleri ettik. Şaka yapalım dedik, işleri ettik. Aha babam, vaha babam, hapı yuttu aha babam. Aha babam, vaha babam, hapı yuttu aha babam. Ahum, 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 ahum. Son verdim kalbimin işine, dürüdüt aklıma gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşka sevgisiyle. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, Yanında baktım ki zarar ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, Yanında baktım ki hep ziyan. Son verdiğim kalbinin işine, dürüt aklım ermedi gidişine. Dürüt son verdiğim kalbinin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevdiğim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop dir lay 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 lom. Hop dir lay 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 lom.
Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nefse çabuk bitti. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Şu dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline bak. Benim sevgilimin yenisi geldi. Giden sevgilimin yenisi geldi. Hop lay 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 lom. Hop lay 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 lom. Şimdi seven sevene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip grup için bilmem ki niye, belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülene, bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de onlar gibi gülsem de öyle, ben olsa bile. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa, onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elimde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Uzun değil,
Yol var önümde,
sem yeşil değil, beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle. Beni bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey, hadi bak hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Her şey yine aynı kalsa.
Önüne bak ulan.
Ufaklık. Sıkma ben sıkma. Hadi yürü.